Jiyan Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan.
Bir yandan iktidarın erkek egemen politikaları ve buradan güç alanlar aynı zamanda bu toplumu derinden yozlaştırdı, savunmasız bıraktı ve toplumun sessizliğinden besleniyor. Tüm toplumlara buradan sesleniyoruz. Katledilen kadınlar isyanımızdır. Ülkede sokaklar, evler, çalıştığımız yerler güvensizse, tehlikeliyse, kamusal alanda ne kadınların, ne çocukların, ne farklı kimliklerin hiçbir güvencesi yoksa bu iktidarın düşmanlaştırıcı politikalarından kaynaklıdır. Bu politikalar aynı zamanda bu ülkede yaşayan her bir bireyin de hayatına kast etmiş durumdadır. Gülistan Doku'yu unutmadık. Narin'in kaybının öfkesi halen yüreğimizde. Adını sayamayacak kadar çok isim var ve kaybına sebep olunan çoğu kadın cinayetlerinden haberdar bile olamıyoruz. İntihara sürüklenen ve çoğu intihar diye kayıtlara geçen cinayetler ise başka bir yara kalbimizde. Kalbimiz öfke ve isyanla dolu. Bizler katledilen kadınların, kaybettirilen kadınların çocuk istismarı ve tecavüzünün hesabını sormaya devam edeceğiz. Toplumda infial uyandıran cinsel saldırılardan ve cinayetlerden sonra iktidar ya da muhalefetten gelen hiçbir sorumluluk yerine getirilmeden sadece üzüntü belirten ve ağır cezalar talepli söylemlerden ibaret boş sözler duymak istemiyoruz. Yetkileri ve tüm siyasi sorumlulukları uluslararası sözleşmelere ve anayasaya uymaya yasaların zorunlu kıldığı kadını aile tanımını içine hapsetmeden kadın kazanımlarına saygılı, eşitlikçi ve her kadının hayatından sorumlu olduğunu farkındalığı ile sorumluluklarını yerine getirmeye çağırıyoruz. İstanbul Sözleşmesi acilen yürürlüğe konulmalı, kadına yönelik şiddete sorumlu ve kararlı bir şekilde mücadele edilmelidir. Katledilen her kadın, her bir kadın için ayrı ayrı hesap sormaya ve kadın katliamlarının yaşanmadığı barışçıl bir dünya için mücadele etmeye devam edeceğiz.